Deniz.
Kim yapacak?
Merhaba arkadaşlar. Şimdi neymiş burası? Yeni bir parka geldik değil mi Deniz? Burası güzel. Ne yapıyorsun? Hadi bir kay be- göreyim seni. Nasıl kayıyorsun? Gözlükleri de yeni mi aldınız hanımefendi?
Kim?
Hadi.
Deniz bak, bu parkta çok farklı kaykaylar var.
Bu park hadi. Kay. Bir kay da göreyim şuradan hadi. Mehmet de geldi. Mehmet ne yapıyorsun? Sallanacak mı Mehmet? Oo.
Aman aman aman.
Nem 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 nem. Evet. Kim sallanacak? Kim sallanmak istiyor? Deniz mi? Hadi Mehmet. Mehmet sallanacakmış. Otur Mehmet. Evet, Mehmet oturuyor. Oturdun mu oğlum? Oturdun mu? Evet, oturdu. Hadi bakalım ha. Tutun da sallanalım ha Mehmet. Oturamadın mı? Mehmet'i de bir düzeltir misiniz? Mehmet'in ayağını da bir düzeltir misiniz? Deniz sallanıyor. Oo Deniz. Sallanıyor mu? Oo sallanıyor. Oo. Evet, denize bakın. Denize karşı sallanıyor Deniz. Denize de bakalım. Oo, feribotlar geçiyor bak. Denize karşı sallanıyor. Denizde olan bir park. Deniz. Evet. Mehmet de sallanıyor, Deniz de sallanıyor. Ayaklarını kaldırabilirsin Deniz. Çok güzel. Ne oldu? Ne oldu? Mehmet, sen de beğendin mi sallanmayı? Güzel mi sallanmak? He? Sanki bir keyfin yokmuş gibi. Mehmet. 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 Aa.
Mehmet'i yakalayacağım ben şimdi.
Evet, Denize de bakalım. Deniz de gözlüklü gözlüklü, güneş gözlüklü bakıyor ya. Gözlüklerini de takmış. Oo.
Hadi biz de kayalım. Mehmet kayalım mı?
Evet. Deniz kayacak şimdi. Bak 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 bak. Hop, Deniz geliyor. Oley.
Şimdi saat mi?
Hayır, bir, bir de şu dönerliden kayacaksın bak şuradan. Evet, çık. Bekliyoruz. Hadi bakalım. Neredesin? Buradan kayacaksın. Evet. Evet, kay Deniz.
Oo. Efendim. Efendim. Sen de mi kayacaksın? Bir de şu yeşilden kayalım. Olur mu? Evet, bir de o küçükten kayalım. Oradan merdiven var mı? Mehmet? Nereye? Duygu, Mehmet'e bakıyor musun? Kafayı ne? Hadi Mehmet'e bakın. Deniz nerede? Deniz nereye gidiyor? Ben seni çekmeye çalışıyorum. Kaçıyor ya. Evet. Mehmet. Aha, Deniz buradaymış. Çitliden mi kayacaksın Deniz? Hop. İyi mi?
Bununla yapıyorum.
Evet. Mehmet de hepsine bakıyor. Evet. Denize karşı kayıyor Mehmet de. Bakalım Deniz'i. Hı, Denizi de gösterelim böyle. Hı.
Tatlıyı dinliyorum.
Tatravalli'ye mi bakacaksın? Nasıl bakacaksın Tatravalli? Tatravalli.
Kim oturacak?
He?
Kim oturacak oraya?
Ben oturayım şöyle, kaldırayım seni. Olur mu?
Olmaz.
Olmaz mı?
Olmaz. Olmaz. Olmaz.
Neden?
Asya kaldı.
Asya mı?
Kurban.
Hı?
Buraya otursun Asya, orada kalır.
Asya bu tarafa oturup kaldıracakmışsın Deniz'i. Ha, ama bir şeyler yiyormuş. Ben kaldırayım mı? Ben oturayım mı?
Tamam.
Olmaz mı? Nereye gidiyorsun? Efendim? Evet. Ee, ne yerden kayacağım? Bana da söyle, ben de göreyim ya. Göremiyorum, takip edemiyorum seni. Neredesin? Deniz. Neredesin? Aha, buradaymış Deniz. Oo.